Minik eller challenge.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Abonelerimize ikram ediyoruz. Ne yapacağız?
Ayşe değil. Hayır, ben kabul etmiyorum.
Ya bunun içinde şey kalmamıştı arkadaşlar yani.
Evet arkadaşlar, bizim ölümümüz geldi. Herkese merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle ben Ayşe ve babam var. Evet arkadaşlar, oyunumuza ve challenge'ımıza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü siz like attıkça biz motivasyon oluruz ve size güzel challenge'lar çekmeye çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, bu challenge'ımızın ismi Minik Eller Challenge.
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ellerimiz çok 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 minik.
Evet.
Ne yaşayacağız bugün biliyor musunuz?
Bilmiyorum işte. Bugün annemiz bize herhalde gene, yani şimdi bir elime bakıyorum, bir anneme bakıyorum anneye. Yani neler hazırlayabilir ki bize bununla ilgili?
Biraz yakınlaştırır mısın?
Şöyle yaklaştıralım.
Bakın. <laughs>
Sen niye ters taktın bu kıza bu eli?
Ellerimiz çok.
Hayır bakın.
<laughs> Zorluk olsun.
Bir de benim ellerim çok büyük. Yani bayağı bir zorlanacağım bu challenge'da, öyle düşünüyorum.
<laughs> Yok yok.
Ama bir de neler gelecek acaba? Onda aklıma geliyor şu anda, yani neler olabilir?
<laughs> Annemizin hayal gücünü şey yaparsak.
Şimdi karpuz mu kestirecek, yoksa ne bileyim et mi doğrattıracak? Yani ne bileyim başka ne olabilir Ayşe?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ve gördüğünüz gibi annemiz bize galiba gerçekten yemek yaptıracak bütün ailemize.
Ne yani şimdi getirin de bunları bir anlat
Bu
Tamam,
bakalım.
mercimek, evet.
oradan oraya aktaracaksın.
Aktaracağız.
Evet.
Ne zaman başlıyoruz?
3 deyince.
3 deyince başlıyoruz.
1, 2, 3, başla.
Allah'ım.
Hoppa! Yes sir. Sorry baby. <laughs> İlk başta benim de aklıma geldi ki bu böyle bitmez dedim.
Bir avuç ister mi?
Tamam mı? Böyle bitmeyeceği için hemen pratik bir yöntem.
Çık çık.
Bu en kolayıydı.
Hadi bakalım, zorları da göreceğiz.
Evet, su da getireceğiz sonra.
Kendime bir anda güven geldi ya bu arada. Dur bakayım ne olacak.
Yine hep özgüvenli oluyor da sonra şey.
Gene gaza geldim Ayşe.
Evet arkadaşlar, bizim ölümümüz geldi.
Mama's gonna buy you a mockingbird, and if that
Nasılsınız? Gördüğünüz gibi gaza geldiniz çok.
Evet, yani farklı malzeme de talep edebiliyor muyuz? Mesela
Hayır.
Anlamıyordum yani. Evet, gördüğünüz gibi bize ceviz kırdır. 3 tane var.
üçü de mi kırılacak?
Evet. Yok İzzet, yanındaki süs. Allah Allah.
Tıt tıt. Şimdi.
Evet bir dakika ya.
Bir dakika Ayşe.
Bekler misiniz canım lütfen? Böyle gitmeyin yani.
Ya dur abicim bir dakika ya.
Nereye? Benim ellerim yamuluyor ama gidiyorlar. Nasıl, siz nasılsınız?
Deniyorum. Yapmaya çalışıyorum.
Olmuyor. Ben ceza istiyorum. Bu çok ağır benim ellerim için ve ellerim kopacak benim şu minik ellerim. Ben pas geçtim.
Ağzımla yapabiliyor muyum?
Evet. Ayşe sen de yapabilirsin aynısını.
Benim dişlerim şey yapmaz ki, çekmiyor.
Tamam, o sayılıyor. Yapma o zaman, dişini kırma.
Gördüğünüz gibi benim dişlerim o kadar güçlü değil babamki gibi. Aslında ben ceviz yiyecektim.
Ya babanın nasıl dişi var ya?
Nasıl dişi var bir adam dişimle beraber düşüyormuş. Nazarın değecek bana.
Ben pas geçtiğim için normal kırıyorum şu an gördüğünüz gibi.
Bak kırdın işte, o yeterli.
Pas geçiyorum ben. Ben normal ellerimi yapıyorum.
Ayşe ceza istedi ama ben kazandım yani. Cezaya gerek kalmadı değil mi?
Oo.
Evet, gerek yok.
Çok benim ellerimden daha. Evet. Oo.
<laughs>
Ben şu tahtamı alayım arkadaşlar. Evet, başladık mı süremiz? Ne yapıyoruz şimdi, bir anlatır mısın?
Bir. Kesmek lazım.
Bir tane mi kesecek? Kaça böleceğiz mesela?
Üçe.
Üçe böleceğiz.
Bir, iki, üç.
Ben bıçak alamıyorum ki elim sürekli. <laughs> Ya şimdi bunu delersem olmaz. Bir dakika ya.
Bir dakika arkadaşlar. Yöntem geliştirmek her zaman güzeldir yani.
Ama bu sayılmaz. Hayır, onu alamazsın.
Neden?
Çünkü Ayşe'de yok o.
E tamam alsaydı. Yani ne yapayım? Ben düşünmedim böyle bir şey ama yanımda kalmış ya. Ne yapabilirim? Deneyeceğiz sadece bir şeyler.
<laughs>
Bunu sabit tutmam lazım.
Az önceki daha iyi yöntem Ayşe. Kalbası salama kaldır.
Elimi kırdım, parmağımı kırdım galiba.
Hayır öyle değil.
Dur tamam.
Hı.
Ya hadi kesil ya, ne oluyor yani, çık. Allah Allah.
Tamam, onu elinle kopar şimdi. Tamam. Elinle kopar.
Da. Çok zor arkadaşlar. <laughs> Bir söz geldi de aklıma. Annemin hep söyledi.
Hadi kazanıyorsun, hadi onu yapabilirsin hadi. Evet, Ayşe kazandı.
3.
Evet, 3 tane. Evet. <laughs> Kaldır bakayım bir tanesini ye şimdi.
Evet. Ödedim.
Evet.
Like koyamıyorum.
İzzet, <laughs> iyi misin sen?
Evet.
Ya arkadaşlar şimdi bunu yaptık ama
Siz 4 kere yaklaştınız. Ne yapıyorsunuz?
abonelerimize ikram ediyorum. Ne yapacağım? <laughs> Al aşkım ya.
Yok.
Babacım.
Siz beni zehirlemişsiniz.
Babacım aç.
<laughs>
Baba kız ilişkileri. <laughs>
Abone olmayı ve like koymayı unutmuyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben <laughs> videonuz başlamadan önce aldım kalemi. Ben bir yöntem geliştirdim.
Hadi bakalım.
Siz türkü söylerken. Evet.
Evet. Mihriban Hanım, dinliyoruz
Evet, tavuğu
Dinliyoruz.
sizi.
çiziyoruz.
Tavuk mu?
Evet.
Neresini?
<laughs> Çok komik.
Neresini? Yani bu ellerle tavuğun neresi çizilebilir arkadaşlar?
Kafasını. Kafası yuvarlak horoz.
Bana
Komple tavuk. Komple, evet tüm.
tüm tavuk, piliç, but, şey falan.
Hayır. Ayşe ağzınla olmaz çizmek, sadece elleriyle.
Tamam.
Piliç. Şimdi tavuğu önce bir çizebilmek lazım önce. Hani normal elle çizilebilen bir tavuk bu ellerle nasıl çizilebilir?
Ben çizmeyi bilmiyorum.
Bir dakika önce onu düşünelim. Şimdi tavuğun kafasından başlayalım.
Da.
Yardım alabiliyor muyuz başka organımızdan?
Hayır.
Ha, bunu bir sabit tutmamız lazım.
İzzet hayır sakın.
Ben normal hayatta da resim çizemiyorum. Bana bir de horoz çizdiriyorsunuz.
Ayşe Garez'e benziyorsun ya.
<laughs> Evet, ben devam ediyorum. Babam benim resmimi kabul etmediği için ben devam etmek zorunda kaldım.
Evet. Harika.
Evet.
Tamam, şimdi oldu.
Ya burada kararı ben veriyorum ya. Sana ne oluyor? Sen kendi tavuğunu çizsene bakayım.
Arkadaşlar, beni haklı bulanlar daha doğrusu lütfen yorumlarda yazsınlar.
Tamam, tavuk çok fazla yani sizin için. O zaman ev çizin.
Ya ev bir şey ver bize hacım. Bu tavuk ne ya?
Tamam hadi ev.
Bu ellerle ne tavuğu ne şey. Bir dakika ya. Nasıl bir ev? Dubleks, triplex, bahçeli, apartman dairesi.
İstediğin gibi.
Ya bu abicim kağıt durmuyor ki.
Bitti. Evet, çizdim.
Evet.
Hem horoz çizdim, hem de ev çizdim. Ama hiçbirisini bana beğenmediler.
Standart bir ev çiziyoruz arkadaşlar. Herkesin ilkokuldan beri hayalini kurup sahip olamadığı.
Alamadı.
Ben çizdim.
Bakayım göster. O ne biçim ev Ayşe?
Bu küçük bir ev. Benim <laughs> temizlikçi maaşına.
Seninki sayılmıyor, İzzet'inki sayılıyor.
Ben niye horoz çiziyorum o zaman? Ben niye ev çiziyorum? Kimin çiziyorum? Ama ilk ben çizdim.
İzzet güzel çizdi. Hadi bakalım. Sen o ne küçücük bir şey ya. Olmaz. İzzet tamam.
Benim horozum daha güzel.
Hadi abartmadan. Hadi.
Bakın. Bu benim horozum.
Hadi canım yeter. Hadi. Hadi. Aferin oğlum hadi. Aferin. Bak nasıl terledi adam ya.
Hemen seyircilerimize.
Gösterin çocuklar resimlerinizi. Annenize babanıza gelince göstereceğiz. Tamam mı?
Evet. Şöyle.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
<clears throat>
Evet.
Tutamadı. Neyse, devam edelim mi Ayşem?
Evet arkadaşlar. Kaç olduk?
3-0 oldu.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az kalsın bardağı <laughs> kıracaktım. Evet. Buyurun, size söz. Ben anladım galiba ama.
Açmanız gerekiyor. Bir de evet bardağı dolduracaksınız ve içeceksiniz.
Açıp herhalde dolduruyoruz, doğru mu? Ve içeceğiz.
Hı hı.
Tamam hadi.
Tamam, biz artık istifa edebiliriz. Durun bir dakika elimi.
Bizim böyle İyice sıktın mı İrfan? Yani onun için soruyorum.
İyice sıkın.
İyice sıkmış.
Bir dakika.
Bu elle açılmaz ya. Net yani net. Bu ellerle. Bu
Tamam yeterli ya, şey içebilirsin.
Ay.
Ayşe eliyle içiyor. Hayır, ben kabul etmiyorum.
Hayır.
Kabul etmiyorum, hayır. Eller burada, bak eller burada.
O ağzıyla içiyor canım benim, eliyle içiyor.
Hayır, kabul etmiyorum. Hayır. Yok yok abi. Ayşe'cim elini kullanıyorsun. Bak böyle tutuyor.
Bunu böyle tut, bakın böyle tutuyorum.
Bu olmaz.
Bu sadece böyle tutuyor bakın.
Hayır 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 hayır.
Evet.
Hayır, kesinlikle kabul etmiyorum. Olmaz.
Ya hadi. Aa işte tamam. Ayşe kazandı.
Kabul etmiyorum. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Bu şike var bu işte. Kabul etmiyorum.
Sen ağzını açtın Allah'ın aşkına.
Tamam, ağzınla açabilirsin ama ben bunu elimle tutuyorum. Yani şu el, olay şu el.
O çocuk ama.
Yani bu elle tutsun, başka bir şey yapsın, nasıl yapıyorsun? Ama bu eli kullanacak yani. Her işlemde bu el kullanılacak.
Evet, haklısın.
Kullanılacak lütfen.
Evet, haklısın.
Görüyor musunuz şu ellerle neler yapılabiliyor? Bak açtım bunu. Şimdi doldurup içeceğim. Bekleyin, kapatmayın.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Nasıl yap şimdi sen?
<laughs> Hadi ya.
Şimdi bunu böyle tutmayacağım bir defa. Birinci kural.
Ben böyle yaptım bakın. Böyle yatırdım bak. Böyle.
Hı.
Böyle yaptım.
Bak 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 nerede el nerede bak. Ha, böyle yaptın, aynen öyle yaptın.
Anam gidiyor.
Bak ben sana yardım edeyim istersen.
Ne yapıyorsunuz kendiniz?
Yapacağım işte, daha yeni açtım ben.
Hadi, hadi.
Tamam bak, dökebilirsen eğer puanı sana veriyorum.
E tamam, belki yapamayacağım.
Hadi.
Belki yapamayacağım ama.
Hadi bakalım.
İşte dökemeyeceğim şu an bunu. Açmak tamam, ağzımızla açtık da neremize koyacağız yani?
Sen görünmüyorsun yani, yarımsın sen şu an. Kime konuşuyorsun?
Yarım mıyım?
Yok, tamsın.
Ben arkadakilerle konuşuyorum.
<laughs> Arkamızda da ayna var.
Şimdi düşünüyorum nasıl koyabiliriz? Şöyle, şunu şöyle yapsak. Onu öyle yapsak olmaz.
Bakın ben koyayım mı?
Şimdi buna puan mı verilir? Allah için buna puan mı verilir ya? Bir de içmiş.
Ya içtim, bekleyin mi?
İşte kolay değil yani bunu.
Bekleyin, yapacağım. Ben yapacağım dediysen yapacağım. Tabii bu spor hakkında da şey yapılırsa.
İzzet ne yapıyorsun? Bardağa dökülecek o.
Ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Niye? Ne?
Kafa çalışıyor bak, mühendis ya. Adam mühendis bak.
Bu bir. Hamle bir.
Su da akıyor ya. Git git. İçmiyorsunuz. Yok.
Tamam, bu puanı İzzet sağlam hak ediyor.
Seni seviyorum bebeğim.
Ama ben yedim kurabiyeleri.
<laughs> Ama yok şimdi. Doğru neyse onu yapalım. Gene izleyicilere bırakalım istersen.
Siz.
Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Yani gerçekten yorumlarda belirtin. Yani durumla ilgili ben anlayan, anlamayan, onaylayan, onaylamayan cevap bekliyorum arkadaşlar.
Evet.
2, 3 açmanız gerekiyor. Ve bitireceksiniz onu.
Ya keki bitireceğim.
<laughs> İzzet sen de kediler olur ya.
Ya keki bozmak istemiyorum.
Aynen. Bir an aklıma o geldi yani. İşe yarayacak.
Bu sen o bütün keki mahvettin şimdi.
Ya ben keki istiyorum. Ah dişim ağrıdı.
Ama sen dişinle açıyorsun İzzet.
Hayır ya, bunu ittiriyorum, bu tutuyor sadece.
Ha. Onun hepsini bitireceksin İzzet.
Nasıl bitireceğim? Ya bu bitmez Mihriban. Şimdi keki veriyorum bak.
<laughs> Elinle alıp yiyeceksin. İzzet.
Tam babama şey yapıyorum, yer veriyorum. Tam yemenize gerek yok.
Ya bu adama ye de başka bir şey deme yani. <laughs> Var ya, yemin ederim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Annemiz bize şey koydu.
Bir diş macunu ve diş fırçası.
Diş macunu.
Evet yani bu oyunun sonunda çok yediniz, çok içtiniz. O yüzden bir dişinizi fırçalayın.
Tamam.
Hadi bakalım.
Okey.
Açtım.
<laughs> Tamam, fırçalayacağım.
Açtım mı?
Hadi. Ayşe sen bu oyunda çok hile yaptın ha.
Bana ne? Ona daha kolay geliyor ya.
Yani takdiri Allah'ın tabii önce. Sonra seyircilerin. Bakacaklar, görecekler.
Bakın.
Ya bunun içinde şey kalmamış ki arkadaşlar yani. Macun yok yani. Ne, amacınız ne yani bana? Gareziniz ne yani?
Bu oyunda Ayşe kazandı. Yani bu turda.
Nasıl açtı? Bu arada anlatsana bana.
Ağzıyla açtı. Ama tuttu tabii.
Eliyle mi tuttu?
Yok, ayağıyla tuttu.
Neyse bakacağım, ben görmedim bu arada. Gene hakem siz olun arkadaşlar lütfen.
Ama tabii ki bu oyunu sen kazandın ve senin ödülün Getiriyorum.
Ödülüm.
Evet.
Arkadaşlar bu arada ilk defa bir ödülün diye bir cümle duydum Mihriban'dan.
Ben size niye bunu verdim biliyor musunuz?
Challenge'larda.
Çünkü azdı. Ama daha hızlı açtı.
Evet, bugün kaybedene ceza yok. Keşke sen kaybetseydin de ceza olsaydı.
Oo.
Buyurun.
Oo, un kurabiyesi.
Bakın şimdi.
Şey un mu? Nişastalı kurabiye mi?
Elim kırıldı.
Oo, bunu bu ellerimizle yiyeceğiz.
Ayşe cezalı yemiyor.
Cezalı yemiyor Ayşe, bırak. Çıkar ağzındakini, ver bana. Tabii ki değerli abonelerimiz ve seyircilerimize özel.
Oh no.
Bunu sizin için yiyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl yeni fırından çıktı.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Şuradan da Instagram'ımızı takip edebilirsiniz.
Şuradan, şuradan, tam şuradan. Tam şurası.
Hepinizi çok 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 seviyoruz. Bye bye.